Ne yaptın da ben aynını buldum. Ne ettim senin
Evet sevgili dostlar, bugün Beylikdüzü'nde Başkent Gayrimenkul'deyiz. Kısaca sizi bir tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz. İsmim Zafer Ölmez. 4,5 senedir bu işin içerisindeyim. Daireler sıfır, ikinci el, 1+1, 2+1, lüks olmak üzere elimizde farklı seçenekler vardır. Hani bir slogan vardır, bir İstanbul'un yeni yüzü Beylikdüzü diye. Burası tam da orasıdır. Müşterilerimizi rahatlıkla, gönül rahatlığıyla buraya gelmelerini isteriz. Biz yaklaşık bölgede yeniyiz ama şöyle bir şey de var. Kendimizi bu işin iyi bilenleri olarak görüyoruz. Yani aynı ekibiz, birbirimizi tanıyanız, aile ekibiyiz. O yüzden herkesi daire sahibi veya gayrimenkul sahibi olmak isteyenleri ofisimize bekliyoruz.
Peki firmamız ne zaman kuruldu?
Firmamız yeni, yani 10-15 günlük bir firma. Altyapısı çok. Yani çünkü bir firma kurulur, altyapısı olur. Altyapısı çok olduğu için yani eskiye dayalı bir altyapısı, 4 sene önceye dayalı. Çünkü her bir büyük bir şirketin bir altyapısı vardır. O yüzden altyapısı 4 seneye yakındır.
Şu an bizi izlemekte olan izleyicilerimize bir numara verme şansınız var mı mesela?
Tabii. Kendi şahsi numaramı verebilirim isterlerse. 0537 664 77 13. Bu numarada bana ulaşabilirsiniz. Her türlü gayrimenkul sahibi olabilirsiniz.
Son sözlerinizi alalım.
Son sözlerim, biz başta söylediğim gibi biz bu işi iyi bilen ekibiz. Herkesi titizlikle, yani gönül rahatlığıyla buraya davet ediyorum.
Evet, bu değerli zamanı bize ayırdığın için ben sana sonsuz teşekkürlerimi sunarım.
Ben teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.